Click on Zombie Apocalypse.
Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte Among Us'ta nasıl zombi modu yapılır onu öğreteceğim. İlk önce şöyle Skelt.net diye uygulama var. Play Store'a yazsanız çıkıyor hemen. Buna giriyorsunuz. Şurada hatta var. T Skelt yazıyorsunuz. Böyle bir uygulama çıkacak. Ben de zaten indedir. Açıyorsunuz. Play diyorsunuz. Giriyor.
Oyun içi harcama yapanlar.
Babamdan kart alamıyorum ki.
Sıkıntı yok. İnini
Girelim. Açıldı. Burada böyle var. Zombi modu var. 50x 50 bit. Herkes bir karaktere benziyor. Jester da normal oyundur. Twins'e hiç girmedim. Ghost Robbers. O da saklambaç, ebelemeç gibi bir şey. Bu ikisi de zombi modu. Düzeltmek isteyenler de buradan Skeleton yazıyor şurada. Sağ alt köşede. Oradan Avrupa ya da diğer oynadığı sürümlere girip Avrupa'da tabii girmiyor. Hiç. Böyle de tekrar değiştirebiliyor yani. Videomuz bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.